Sizin de bahsettiğiniz gibi saldırılara ağır yaptırımlar var. Bu da tartışmalı bir konu. Saldırı amaçlı araçtan inmeye getirilen ağır cezalardan sonra saldırı amacı nasıl tespit edilecek? Polis memurunun yorumu mu esas alınacak?
Burada e, saldırı amacı birden çok şekilde tespit edilebilir. Örneğin araçta giderken yanınızda bir arkadaşınız, eşiniz, akrabanız vardır. Onların tanıklıkları esas alınabilir. Yaka kamerası geliyor dedik. Yaka kamerası kayıtları esas alınabilir. MOBESE kayıtları ve belediye kameralarından bahsettik. Onlar esas alınabilir. Yani Türk Ceza Kanunu açısından saldırı amacı e, her türlü delille ispat et, edilebilir. İdari yaptırım az önce söylediğim gibi yüz seksen bin lira gibi ciddi bir idari para cezasıyla karşı karşıya kalınabilme durumunda da idarenin e, hem ceza boyutundan elde edilecek bulguları hem de kendi elde ettiği bulguları uygulayarak, e, düzenleyerek vatandaşlara iletme durumu söz konusu olabilir. Burada yani özetlemek gerekirse polis yorum, polis memurunun yorumundan ziyade bütün somut vakaları bir arada değerlendirmek gerekiyor.
Peki Sayın Vural, lütfen.